Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Üç kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dan aldığımız abur cuburları deniyoruz.
Deniyoruz.
Bakalım nelerimiz var.
Önce beşten.
Bir dakika. Önce bir bakalım nelerimiz varmış.
Böyle bir jelimiz var. Şöyle bir jelibon var.
Şimdi böyle bir jelibonlarımız var. Ondan sonracığıma sürpriz yumurtalarımız var. Şöyle e, ice pop creamlerimiz var. Sonra üçü de farklı. Çilek, karpuz ve e, böğürtlen ya da ahududulu. Bir de böyle şekerlerimiz var. Bakalım hangisi güzel. Evet. Başlayayım bakalım çocuklar.
Önce jellerde arkadaşlar.
Bence de ben kırmızı açacağım.
Uy.
Ay açmadım. Bu jelleri insanlar nasıl alıyor arkadaşlar?
Jel anında çıkıyor.
Aa, aç.
Ah.
Ay.
Burada.
<laughs> Ağzımdan fırladı.
İlahi.
İlahi Emir.
Kötü.
Diğerinin tadına da bak bir.
Anne ben açamam.
Arkadaşlar dur ben açayım.
Isırmak zor. Çok zor.
Hı?
Isırıyorum kaçıyor. Evet, evet.
Sabun gibi. Hani sabun nasıl ellerimizde kayıyor ya.
Ay yapamadım ben de.
Hani arkadaşlar sabun...
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Arkadaşlar hani sabun ellerimizde kayar ya. İşte bunlar da öyle kayıyor.
Baya. Çok dikkatli ol.
Hmm.
Arkadaşlar birincisi vişne gibi.
Evet. Evet.
İkincisini denedin mi?
Aa. İkincinin de tadına bakayım.
Oh.
Ay ama çok zorlu.
Arkadaşlar viş... Ya ben kırmızıyı pek beğenmedim vişneliyi.
Hmm. Ben çok beğendim.
Kötü.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ikisine de beş veriyorum. beş. Arkadaşlar ikisine de beş veriyorum.
Ay benimki su.
Nasıl?
Benimki su olmuş.
Erimiş. Elanki erimiş.
Bakayım. Koy bakayım mı? Ağzından sarkıyor. Göster bakayım mı? Bakayım bir kamera. Aa evet erimiş.
Benimki erimiş sansıma.
Şimdi arkadaşlar ben dört göz oldum.
Tadı nasıldı peki?
Kötüydü.
Arkadaşlar.
Dört gözüz.
Dört gözlüyüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar uzaylıyı.
Arkadaş.
Ay gözüm çıktı arkadaşlar.
Gözüm yok.
Arkadaşlar hapşı.
Arkadaşlar gözlerimiz çıktı.
Arkadaşlar gözüm çıktı. Arkadaşlar gözüm çıktı.
Şaka.
Şakalandınız. Benimki yere düştü.
Şimdi arkadaşlar bakacağız.
Sıra arkadaşlar göz, gözümüzden çıkan gözleri aç.
Allah.
Abi şaka yaptık biraz oldu bitti şaka.
Bu ne?
Aa! Bu içindekiler farklı galiba. Arkadaşlar ya. Benim beklediğim çıkmadı.
Göster bakayım ne çıktı.
Ha böyle gözler, içindeki gerçek gözler çıkıyordu.
Bakın böyle.
Şimdi.
Ben açamadım.
Aa!
Ben açamadım anne.
Brokoli.
Nasıl bir şey göstersene.
Masmavi brokoli.
Hı.
Masmavi değil ki o.
Hmm. Hmm.
Ben de açamadım. Bir dakika. Yardım geldi.
Ama brokoli değil mavi.
Arkadaşlar güzeldi.
Pembe.
Ben ikinciye geçiyorum. Arkadaşlar
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
ben ikinciye geçiyorum.
ben açtım şimdi.
Ya, ay elime yapıştı. Oy. Aç elacım.
Alıyorum. Hmm, çok güzel.
Pembe. Arkadaşlar.
Yine mi aynısı?
Evet.
<laughs> Eri psikopat.
Ya arkadaşlar.
Bıçak, bıçak, bıçakları.
Böyle bir şans. Sonunda. Sonunda. Bana bir tane farklı çıktı ya. Abimin en sevdiğinden.
Göster.
Ma siyah.
Hmm, çok çıktı.
Bunun siyahından.
Hı, onun siyahı.
Aa, ben çıkart da açamadım.
Ama ben açayım mı?
Aç.
Elifçim oturur musun? Ayakta olunca çıkmıyorsun kamerada.
Sanki fabrika.
Arkadaşlar.
Bu, bu, bu burası, burası arkadaşlar bir abur fabrikası.
Bittim ben bittim. Uy.
Biz abur bucurları yapıyoruz.
Ya arkadaşlar Emir'e de aynısı çıktı.
İstanbul. Siyah mı? Tamam.
Kırmızı mı?
Pembe.
Kırmızı, pembe.
Aa! Tamam, tamam.
Kızma krizi.
<laughs> Ben arkadaşlar ben ben kırdım.
Merak etme.
Ay abucularım nerede? Abucularım nerede?
Dur arkadaşlar.
Abucur yiyeceğim. Krizden çıkmak için.
Şimdi sıra hangisinde?
Bunda arkadaşlar.
Bunlar.
Al
Hadi bakalım.
Ben kendimi alayım.
Emir'cim sana. Sana.
Nasıl açacağız?
Hep ya, hep ya.
Nasıl açıyoruz?
Oo.
Keşfedin.
Ah.
Altından deneyin.
Yok aldım.
<laughs> Altı boş muymuş onun?
Bıçak verebiliyor musun?
Evet, bu.
Arkadaşlar bize yardım
Aa.
Video çekerken babanız arıyor.
gelecek.
Kapattım babanızı. <laughs>
Bu. Arkadaşlar bu.
Aa, yine arıyor.
Durun, ben bıçakla açmalık bir yer buldum.
Dikkat et Elifçim.
Tam dikkatli.
Versene Elif.
Oh.
Verebilir misin Elif?
Hepsi. Uy.
Emir çok dikkat et.
Allah. Çocuk. Aa, açtım.
Tamam abi yeter yeter.
Dur ben çıkartamadım azıcık daha.
Tamam.
Emir korkuyorum.
Aa, yırt. Tamam tamam.
Evet.
Arkadaşlar bin beş yüz kere yapmışlar.
Benim oğlum.
Allah çıkıyor üstten.
Au, beraberse.
Ben...
Dur, durdurayım da ben açayım çocuklar, durun.
Hayır ben açtım ben. Ela al.
Ben açtım.
Açayım mı ben sana? Benimkini alabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar.
Takas ettik.
Allah.
Şimdi ben bunu alayım. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar
Allah açtım.
Allah.
açtık. Al.
Her şeyde benim üstüme atlıyor.
Selam.
Ben bunu çıkartacağım.
Durun arkadaşlar. Bir ye alacağız.
Aa, ben bunu
Arkadaşlar az
Düşündüğüm doğru mu?
koyacağım.
önce bu çıkıyormuş.
Şimdi arkadaşlar kapatacağım. Sihirli dokunuyor.
Aç içini göster Elif. İndir. İçini göster.
Arkadaşlar içine.
Ver bana, gözükmüyor.
<laughs>
Pek bunun tadı güzel değil arkadaşlar.
Ah.
Nasıl?
Yam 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 yam.
Allah.
Pek güzel değil.
Elif.
Baktın mı tadına?
E, El, Elif onu bir getirir misin yakına?
Bu.
Hı hı. Arkadaşlar üstü bu şekilde. Tamam.
Tadına bakmak ister misin bunu?
Ha? Güzel.
Seninki neli Elif?
Benim benimki de limonlu.
Limonlu.
Benimki börtlendi.
Hı hı.
Ben buna beş veririm. Pek beğenmedim.
Ben de beş.
Ben buna sıfır verdim.
Emir'inkinin tadına bak Elif.
Sıfır. Benim artık tadım
Daha kötüsü.
Ela da baksın onun tadına.
her şeyden güzel.
Arkadaşlar bunun tadı sıfır. Çok kötü.
Bakayım.
Çok kötü.
Ya aynısını niye?
Sıfır.
<laughs>
Tamam Elif o elindeki Ela'nın.
Şimdi arkadaşlar makine.
Hı.
Dur, dur Emir.
Ben bunu yiyebilirim, güzel.
Çok
Emir bence makineyi en son kullan çünkü o sakız.
anladım. Şimdi yumurtalarda ah kim yumurta?
Ben de buna geçiyorum.
Civcivlerin kafalarını gösterin bakalım nasıl. Hangi desenler var?
Ee, aa.
Şaşkın. Ben, ben hep ben arkadaşlar
Arkadaşlar böyle yapmış.
Benimki du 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 du.
hep okulda şaşırırım. O yüzden ben bunu seçtim. Şaşkın ördek.
Ah.
<laughs> Çirkin ördek yavrusu gibi.
Arkadaşlar.
<laughs>
Çirkin ördek yavrusu.
Bakın aşk kuşko.
Evet.
<laughs> Eminki de dırt dırt yapıyor.
Arkadaşlar. Benimki de böyle.
Açtım.
Ben açmaya başlıyorum.
Hadi başlayalım. Ben,
Önce kafayı çıkartalım.
ben bunu açacağım.
Kafada kafayı çıkartalım önce.
Kafada ne var?
Önce.
Oyuncak. Nasıl bir oyuncak çıktı?
Balık herhalde susuruna yüzen balık.
Aç.
Hmm, pek kaliteli değil yani oyuncağı.
Evet. Biraz aa, herhalde bu.
Ya pek aç.
Oldu benimki.
Şimdi yemeğine gelelim, benim en sevdiğim.
Açamıyorum ben.
Aç bakalım Ela ne oyuncak çıktı sana?
Wow, bakacağım.
Oy. Aa, kay kay. Kay kay çıktı bana.
Çevir bakayım.
Oo.
Hmm.
Ama güzel.
Anladım.
Kelepson yapacağız. Biz bunlarla kelepson
Peki.
Oh.
yapabiliriz.
Sonunda açtım ben de.
Oo.
Aç şey.
Açtım.
Aa.
Diyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çiçek başı çıkarttık.
Bunları daha sonra çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Telefonumuzda yer kalmadı.
Evet, YouTuber olmak zor bir şey sonuçta.
Aa, bu ne? Allah'ım bana da kaykay çıktı.
Aa,
Kolay bir şey değil arkadaşlar.
ben karıştırıyorum çikolatamı.
Bana da kay... Evet, bana da kaykay çıkmış.
Hadi tamam, bakalım tadı nasılmış çikolatanın.
Bari sinirimiz bozuldu, bari bir tat, bak, tatlı yiyelim.
Ne? Komedi.
Komik de sensin kız, hadi ye.
Dokuz.
Beğendin.
Hı.
Tamam. Sakıza geç. Ya da bekle, kardeşlerim beklerken ye.
Oh! Arkadaşlar açın
Arkadaşlar.
Bildiğimiz zümrüt arkadaşlar bunlardan.
ortadan başlayayım ortadan başlayayım.
Nasılmış onun içi? Ha, iki renkli.
Ben siyahlı sevmem.
Arkadaşlar şimdi bunu kırkar.
Ama gene de tadına bakacağım.
Ben siyahı beğenmedim.
Şimdi arkadaşlar
Ee.
Hmm, beyaz fındık ezmesi arkadaşlar.
bu arkadaşlar son kumar.
Bu sağlıklı.
Şimdi kızları. Şimdi arkadaşlar çekiyorum.
Beğenmedin mi Elif?
Bir.
Emir ters tarafa yapıyorsun.
Bak.
Arkadaşlar çekiyor.
Ben yardım et.
Bir.
Ben çekeyim mi?
Tamam. Düştü.
Allah! Ben yapayım mı? Ben de iki
Sakin mi
Bu benim.
tane.
olsanız, herkes kendisi mi yapsa acaba çocuklar?
Evet. Bir ben aldım. Çok kötü.
E gelmiyor.
Çünkü düz yere koymuyorsun bir tanem.
Gelmiyor hala. Dur. Ben deneyeyim mi? Gelmiyor ya. Arkadaşlar bu makine bozuldu galiba.
Çünkü az önce Emir geriye bastı. Hı.
Aa, al bebeğim. Kırmızı. En sevdiğim renk arkadaş. Benim kırmızı.
Hı.
Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Şu açılıyor mu?
Açılıyor. Evet.
İçine o zaman tekrar tekrar sakız atabiliyoruz.
Hadi bakın bakalım tadı.
Arkadaşlar.
Tadına bakın.
Dokuz.
Aa, eridim.
Arkadaşlar.
Hadi Elif'ciğim, puan ver artık.
Yüz. İki yüz.
Arkadaşlar.
Dıt dıt dıt.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Delirdim ben.
Yorumlarınızda yazın siz nasıl sevdiğinizi.
Ben on iki verdim.